Ünlü şarkıcı Bengü, son günlerde sosyal medyada paylaştığı fotoğraflarla yeniden gündeme geldi. Selim Selimoğlu ile boşanma süreciyle uzun süre konuşulan sanatçı, bu kez dikkatleri özel hayatıyla değil, yüzündeki değişimle üzerine çekti. Yıllar önce Kenan Doğulu'nun vokali olarak hayatımıza giren ve ardından Türkiye'nin en sevilen pop kadın şarkıcılarından biri haline gelen Bengü, kariyeri boyunca her zaman zarafetiyle öne çıkmıştı.
Bugünlerde ise en çok konuşulan detay şarkıcının dudakları oldu. Seneler boyunca ufak estetik dokunuşlarla doğallığını koruyan Bengü, yakın zamana dek yalnızca birkaç küçük dolgu dışında radikal bir değişime gitmemişti. Ancak son konserinde paylaştığı pozlarda dudaklarının gözle görülür biçimde şişkin durması dikkatlerden kaçmadı.
Sanatçının takipçileri de bu değişimi fark etti. Bengü'yü çok sevdiğini dile getiren bir hayranı kibar bir dille, "Umarım dudaklarını daha fazla şişirmezsin, sen zaten çok güzelsin" mesajını gönderdi. Bengü ise bu yoruma kayıtsız kalmadı ve içten bir yanıt verdi. Şarkıcı, dudaklarının estetikle değil, doğal haliyle öyle göründüğünü belirterek, "Ay şişik değil valla, kendi dudağım, mimikler benim değişik, ondan öyle duruyor" ifadelerini kullandı.
Sanatçının bu açıklaması sosyal medyada farklı tepkilere yol açarken, "Bari sen yapma ne olur" yorumlarıyla gündeme damga vurdu. Bengü'nün dudakları etrafında başlayan bu tartışma, ünlü isimlerin zaman zaman yaşadığı estetik polemiklerini bir kez daha hatırlattı.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.